Pirinç maskesi deneyi birinci gün. Önceden hazırladığım bu pirinç maskesini kavanozlamıştım. Onu kullanıyorum. Yüzüme kalın bir tabaka oluşturacak şekilde, yani ne kadar kalın olursa o kadar iyi olur diye düşünüyorum. O yüzden kalın bir tabaka oluşturacak şekilde güzelce sürüyorum her yerine. Tamamdır. Hiçbir yere dökmeden sürmeyi başardım.
Şimdi on beş dakika bekletiyoruz. Sonrasında durulayacağım. Yüzümdeki efekti kapatıp son halini göstereceğim. Ben bu kadar etki ettiğini bilmiyordum. Şu an zor konuşuyorum. Yüzüm tamamen kas katı kesildi. Ağzımı hareket ettiremiyorum. Şimdi gidip bunu durulayacağım. Yüzümü yıkadım. Hatta duş aldım. Yüzümdeki efekti de kapattım. Yıkadıktan sonra şu an böyle şey, e, sivilcelerim özellikle böyle rahatlamış gibi hissediyorum. Şimdi şöyle C vitaminli bir kremim var. Ondan süreceğim. Birinci gün maskeyi uyguladıktan sonraki hali bu şekilde. Şöyle.
Şu halini size göstermek istedim. İkinci günden e, uyguladım. Bir on beş yirmi dakika geçti. O kadar çok kuruyor ki bakın şöyle kağıt gibi oluyor. Acayip. O yüzden etkili olacağını düşünüyorum.
Bugün pirinç maskesinin ikinci günü. Uyguladım, yıkadım. Şu an kremliyorum. Ve, e, gördüğünüz gibi alnımdaki sivilceler bu şekilde. Tamamen kurudular. Ve büyük ihtimalle üçüncü günde de, e, izleri falan gidecek. Çünkü böyle kuruyup üstleri soyulmaya başladı. Bakın şöyle. Şuralarda gözüküyor. Açıkçası üçüncü günden çok mutluyum ben. Bayağı iyi gidiyor. Bugün pirinç maskesinin tam üçüncü günü. Ee, uyguladım, duruladım. Ve şöyle göstereyim alnımı. Bence pirinç maskesinin en büyük etkisi cildinizin deri değiştirmesini sağlıyor. Özellikle bu yıpranmış kısımlar, e, kuruyup dökülmeye başlıyor. Ve sonra diğer en büyük etkisi bence gözenekleri küçült, gözenekleri küçültüyor olması. Benim burnumun üzerindeki gözenekler bir tık büyüktü. Onların küçüldüğünü ve böyle temiz durmaya başladığını fark ettim. Ama, e, bu maskeden etki almak istiyorsak bence en az bir hafta kadar uygulamamız gerektiğini düşünüyorum. E, o yüzden ben süreyi uzattım ve, e, bir hafta kadar devam edeceğim. Sonrasında aralıklarla üç günde bir falan uygularım diye düşünüyorum.